Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Ee, gene bu itle beraber
Ben de bırak. <laughs> Bak kanki.
<laughs> toplarımızı, toplarımızı ve ney?
Berkay. İtmilen derken ecdadını bir şey yaparım bak.
Kö Ecdadım. Ecdadım. Bir şey yaparsın.
Ecdat ne biliyor musun lan?
Hmm. Hmm. Ne yapacağım?
Zor soru değil mi?
Düşünmediğim yerden. <laughs> Oğlum dur ya. Videonun amına koyma. Başlamış mı? Başlamış. Evet. Şimdi arkadaşlar e, toplu yumurtamıza başlıyoruz. İlk önce tabii ki stadyumları. Aynen. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir map var. Bunların çoğunu göstereceğim. Başlıyorum.
Ya ben niye göremiyorum?
Dur. E S C, E S C. Abi ben sana yapacağım ya, göreceksin. Bu Small Night. Gecedir. Birazcık yavaş koşarsınız arkadaşlar bunda. Tek özelliği bu değil. Ekran böyle gördüğünüz gibi bulutlar falan manyak gözüküyor. Ay falan var. Dolunay'dayız. Zaten dün de dolunaydı bu arada.
Kanka.
Gerçekte.
Kurta, kurt disk gelecek bak. Anladın?
Anladım, kurt adamlar basacak burayı şimdi. <laughs> Bir de ben.
Hayır hayır onu demedim.
Bize.
Hani diskiz ya biz.
He.
Kurt disk. Anladın?
Kurt disk. Allah'ım.
He.
Kürt disk gibi bir şey oldu.
<laughs> Ne Kürt'ünden bahsediyor salak.
<laughs> Dur oğlum ya, dur. Şimdi
Kürtleri sevmiyor musun lan sen?
ne bileyim oğlum. Şu ana kadar. Sen Kürt müsün lan?
Berkay bir de Emre Kürt çıkıyormuş.
İmkansız.
Niye?
Oğlum. Çocuk Kürt olsa söylerdi zaten. Kürt olsa bile bir şey olmazdı ki. Ben adamla anlaşıyorum anlaşıyorum. Lan sana ne? Sen niye konuyu değiştiriyorsun?
<laughs>
Neyse, başka bir map'imize geçiyoruz. Small Snow. Uhu, bu map'in en güzel özelliğini şimdi göstereceğim. Ulan bir git.
Onun. Aa kayıyorsun kanki biraz.
Aynen öyle. Yaktan alakası yok. Adam adam.
Harbi lan biraz kayıyordun.
Evet arkadaşlar, şimdi o sesi iyi dinleyin. Jingle bell, jingle bell, jingle jingle bell.
Oo çok iyi.
<laughs> Jingle.
Jingle bell, jingle bell, jingle jingle bell.
Bu da small map. Evet, gene. Oha.
<laughs>
Gene. Bu yılbaşında yapılan bir map'ti. Tıp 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 tıp.
İyi yapmışlar aslında ha.
Bir daha.
Kanki bunu Türkler oynuyor mu?
Evet.
Havalı.
Şimdi birazcık daha uzaya çıkalım. Mars'a gidelim mesela.
Oha Mars mı lan bura?
Aynen, Mars map'i. Burada en güzel özellik, burada en güzel özellik arkadaşlar, hızlı gidiyorsunuz.
Yuh be şey.
Hani ol olduğundan daha hızlı gidiyorsunuz.
He. When kanki kanki. Pişt. Drift yapıyor.
Tamam abi. Aynen. Small Street, sokakta bir oyun. Değil mi? Etrafa bakarsanız city'ler var.
Sitiler ne lan?
Hızlı hızlı geçiyor. City.
Yani <laughs> sitiler.
<laughs> Şehir. İngilizce olarak anlatıyorum. Evet arkadaşlar.
Niye? Türk değil mi lan bunu izleyen?
O da var.
Game Time'mış. Ne?
Lan.
Benim adım Burak. Sana koyak arkadaş.
Tamam tamam sen kralsın. <laughs>
<laughs> Tabii lan.
Sta- Görüyorsunuz arkadaşlar şehirleri. Burada da zaten oradaki aynı. Kopyala yapıştır yapmışlar.
Kanki hepsi aynı lan bunların.
Evet, sonradan geliyor adama vahiy.
Oh en iyisi lan.
Evet, klasik. Sana sizden bahsedeyim, yani birinci bölümden bahsedeyim. O güzel map. Burada genellikle maçlar iki ve iki ve üç ve üç yapılır. Ama genellikle iki ve iki ve bir ve bir de olabiliyor.
Ne?
Ee, buranın dediğim gibi en güzel özelliği. Gol attım. Şimdi o adam topa dokunana kadar ben o topa dokunamam. Kaleden çıkarım ama burada evet <laughs> gelemiyorum. O adam dokunmak zorunda. Aha. Oho, kalecilik akar.
<laughs> Kanki sen şey Game with This T R'yi biliyorsun.
Ve gol.
He?
Abicim reklam yapmıyoruz. Reklam yapmıyoruz. Videodan sonra söylersin, tamam mı?
Ha, tamam.
Evet, şimdi başka bir map'ime geçeceğim.
Ya.
Classic Night zaten bu da söylememe hiç gerek yok. Aynısı, sadece gece hali. Ee, Classic Snow gene aynısı. Gene topa o durmadan duramıyoruz. Ee, gol attık.
Dur la bu dursun la biraz. Çok güzelmiş bu anam.
Kar da yağıyor. Evet, ben de seni. Classic Mars gene aynı. <laughs> O bir şey diyeceğimi sandılar. Oha, troll.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Lol lol lol.
Tamam abi tamam. <laughs> Ölme nedenlisin. Tamam. Classic Mars, Classic Street aynısı. Gene sokaktayız ve hala aynı map. Ee, Big. Evet arkadaşlar, Big'in bir özelliği falan yok.
Ne?
Gene aynısı. Gene etrafta çizgiler. Etrafta eğer böyle çizgiler varsa, şu alttaki olduğu gibi. Eğer öyle çizgiler varsa anlayın ki zaten siz gol attıktan sonra o topa evet bu dokunamazsınız.
Nerede lan çizgiler?
Ortadaki.
Bak.
Neyse, sen orada takıldın. Big Night aynısı arkadaşlar, sadece gece.
Hacı gazda o yüzden.
Biliyorum şu anda. O adam internete gidiyor. Oh, ad adamın interneti gitti.
Ne lan?
Bırak.
Efendim.
İnternetin gitti. Temin kesin dondu ve tekrardan geri geldi.
Hayır.
Neyse, geri gelirsin sen.
Berkay.
Heh.
Video durdu.
Video mu durdu?
Fırdayamıyorum.
Ne?
Kıpırdayamıyorum. Video durdu hem de harbi.
Oğlum video durmadı, şey oldu ya. Ee, video durmuş olabilir ama. Ee, sen sağ, sen atıldın.
He durdu. Sarıya döndü.
Odadan atıldın.
He şerefsiz.
Yok ben atmadım lan, şey oldu. İnternetin gitti, seni attı direkt.
Geleyim mi?
Gel tabi oğlum hadi.
Neredesin oğlum?
Aynı işte sana verdim. Şifreyi zaten biliyorsun, game.
He gördüm.
Aha. Bu arada Game neden öyle bir şey dedim? Neden game dedim? <laughs>
Oyun lan. Cahil herifler.
Oğlum can. <laughs> Lanet olsun. Anladın değil mi sen onu?
Admin yap lan beni.
Yaparım. Öldükten sonra. Filan.
Çok saçma oluyor.
Tamam.
Kanki benim F P S kaçtı biliyorsun?
Kaç?
dört, beş. <laughs>
Bilmiyorum. Oyundan dolayı filandır.
Dur şimdi düzelir.
Evet arkadaşlar şimdi ne diyorum lan?
Ne?
Bakıyorum. altı dakika. Şimdi arkadaşlar başka map'imize geçiyoruz. Big Snow. Gene aynısı. <laughs> Hani bir şey değişmiyor bunlarda. Ki bu da aynısı.
Dur dur ben bir şut çekeceğim.
Daha <laughs> bu da aynısı. Big Easy. Bunun tek tek şeyi neydi lan bunun tek şeyi?
Bak küfür edeceğim ama artık ha.
Tamam o.
<laughs>
Bunun tek neydi lan? Vallahi bak aklıma gelmiyor. Ha, kale daha büyük. yüzde yüz kalenin daha büyük olması tek özelliği. Easy dediğine kadar kolay zaten. Kale bakın daha geniş.
Kanki benim bir...
Gördüğünüz gibi.
Berkay.
Heh.
Ne yapıyorsun?
İnternetin gitti senin.
Kaç dakika oldu lan?
Oğlum yedi dakika olmuş bende. Sen ne bir yirmi iki dakika falan.
Kaç dakika?
yirmi iki yirmi dört dakika falan olmuştur sende.
Kanki şey basketbol falan tanıtacağız mı?
Ama burada değil. Daha bu videoda değil. Tanıtırız ama.
Oo. Oo.
Neyse arkadaşlar başka bir map'imize geçiyoruz. Big Easy Night'ı biliyorsunuz zaten, Big Easy Street'i de anlamışsınızdır.
Berkay.
Büyük kale. He.
Benim bilgisayar... Ha tamam düzeliyor. Bir düzeliyor, bir gidiyor. Bir düzeliyor.
Doğrudur. Şimdi Huge. Bu Ball üç D'nin en büyük map'idir öncelikle. Ee, kaleye vuracak şerefsiz. Ama tabii ki engel. Engel var. Engel. Babanda yok böyle engel.
Neydi?
Babanda.
<laughs> Sanki senin karne nasıldı?
Ve direkt gol. Oğlum ben geçtim. Ortalama ile geçtim ben liseyi.
Kaçtı işte.
İki tane birim vardı. Fizik ve demokrasi.
Ne? Hangileri?
Fizik ve demokrasi.
Za.
Senin neydi fizik?
Ziya hatırlamıyorum.
Matematiğin kaç?
Ben karneyi hatırlamıyorum. La dalga mı geçiyorsun?
Nasıl hatırlamıyorsun lan?
<laughs> Bilmiyorum. Kanki benim cuma günü babam ameliyat olmuştu. Karneyi alamadım ben.
Karne yok. Karne piyasada yok. <laughs> Evet, bugün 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 et aynı zaten.
Kanki benim bilgisayar şey oldu.
Abi Fraps çöktürüyor dediğim gibi. Şimdi değişik maplere geçiyoruz. Hokey. Hokey nasıl bir oyundur? Nasıl bir şeydir? Hemen
Onu.
öğretelim. Hokey bildiğimiz gibi buz hokeyi.
Lan çıksana.
Ee, bak.
Kalemle çık, döverim seni.
Ee, birazcık hızlı gidiyoruz. Bunu herhalde anlamışsınızdır. Kaleler daracık, biraz küçük gibi. Ee,
Evet ben senin yüz, onun yüzünden gol atamadım.
e, kalenin arkası var.
Aa kanki benim şey yine dondu. Ay gitti.
Bilemem.
Fref.
Bir de bir daha gelir belki. Birazcık bekle.
Ha şey donmuş herhalde lan.
Fraps. Ve oyun.
Freps'in şey donmuş. Herhalde.
Sen oyuna dön, oyuna.
Niye lan?
Oğlum hadi, sen yokken tanıtmak istemiyorum. Sende de gözüksün diye, anladın? Yoksa ben hemen
Kanki benim Frep. Kanki bir dakika dur. Klasör falan mı doldu ki diye bakacağım.
Tamam. Biz hemen adamın sorununu çözüp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben Burak.
Oğlum video video devam ediyor yani kaldığı yerde.
Bana ne abi? <laughs>
Neyse. Buranın interneti bayağı bir gitti ama.
Kime?
Hallettik. İnternetin gidiyordu yani.
Ha gitti geldi gitti geldi.
Git.
Fraps'i kapattım geldi. Arkadaşlar ben çekemeyeceğim çünkü benim yerim kalmadı şerefsiz.
<gasps> Evet arkadaşlar, şimdi ee, oyuna tanıtımlarımıza kaldığımız yerden.
He, arkadaşlar yeni bir şey buldum.
Aha top.
<laughs> Allah!
<laughs> Top burada mangal yakacağım.
Fantezi.
Evet, şimdi hokeyde bildiğiniz üzere. Ee, hokey işte, bildiğimiz hokey abicim. Anla işte aynı şeyler var. Değişen hiçbir şey yok hani. Sadece arkası var bu hokeyin. Ama topta bunun üstüne binebiliyorsunuz. Böyle uçabiliyorsunuz burada.
Lan.
Falan. Evet, şimdi başka bir map'imize geçiyoruz.
Gel lan buraya.
Voleybol.
Şuna ananı.
Voleybol. Kim sevmez.
O Ana.
Oha. <laughs> Birazcık voleybol atmak istiyorum seninle.
Hadi atalım bebek.
Böyle zıplama tuşuna basılı tutarsanız böyle yavaş yavaş iner. Ama bırakırsınız bir anda direkt hızlıca iniyor.
Ha harbi mi?
Harbi. Ve sana yüzde yüz yere değer. Ve tekrardan değer.
Allah!
Yendim.
Abi hiç voleybolda iyi değilim ya. Bu oyunda hiçbir şeyde iyi değilim.
Adam topa değdi. Bu da bir ilk. Abi.
Lan. <laughs> Sanki fail'ın üstüne bastım ya.
<laughs> Bari bana vur. <laughs>
Fail ya.
Topa ben vuracağım. Ve daha hızlı bak şimdi. Bana benim tarafa geliyor ve
Oha, <laughs> senin tarafa geldim.
ama şimdi senin tarafta.
Hayır.
Bir daha der yüzeyiz o. Aha aha. Aha.
Ya abi bu ne ya? Hiç sevmiyorum bu voleybolu.
<laughs> Son kez yapıyoruz ve sonra maç biter.
Ya şerefsiz.
Ve yendim.
Hayır.
<laughs> Ben yendim. Topa bir kere değmiş.
Lan zaten her zaman sen yeniyorsun lan.
Şimdi voleybolda tanıttım. Şimdi bunu voleybol zaten akşamı gördüğünüz gibi. Değişen hiçbir şey yok. Water. Bu çok ilginç bir <laughs> map. Zıplamadığınız sürece sizi görmüyorlar.
Neredesin lan?
Topu bu topa vuran kim abiciğim? <laughs> Bunda çok eğlenceli sakl saklanmaç o.
Ha gördüm seni. Gördüm.
Bunda çok eğlen.
Üstüne bineceğim. Gel buraya. Gel lan buraya.
Bunda çok
Gel. Gel.
<laughs> Bunda, bunda çok eğlenceli saklambaçlar yapılabilir.
Kanki saklambaç oynayak mı?
Hadi bakalım.
Gel. İlk ben saklanıyorum.
<laughs> Tamam.
Hadi kanki bul beni. Kanki zıplayarak bulacağız.
Hayır, görürsün sonra beni, olmaz. En iyi yöntem.
Hayır abi öyle.
Hayır abi, görürsün sen beni, hareket edersin. Bak gene hareket edersin.
<laughs> Kanki görmedin mi?
Hayır.
Za.
Hareket ettin, tamam. Hareket ettin, hareket ettin. Hareket ettiğini iyi biliyorum. Görüyorum çünkü.
Nasıl görüyorsun lan?
Bak topa gitti. Sen buradaydın en son. Sen kimi yiyorsun oğlum?
<laughs>
Water'da böyle arkadaşlar. Penalties. Oo, bana vurma. Hayır, ben vuracağım.
Ben vuracağım. Ya bak kanki.
Evet. Şimdi <laughs>
Ya şerefsiz yaptı ya. Kanki şimdi ben vuracağım. Hadi kanki şimdi ben.
evet böyle arkadaşlar. Neyse. Dart. <gasps> Dart. Kim?
Dart mı?
Evet. Kim dart sevmez?
Ben. <laughs>
Doğru. <laughs>
Sever mi sevmez mi?
Sever.
Ben sevmem.
Sen seviyor musun lan?
Evet, çok eğlenceli.
Nasıl seviyorsun lan?
Oğlum topu işte buralara vurdurmaya çalışıyordum.
Hayır hayır, normal de artı salak.
Puanlar normalde orası sevmem.
Ben de seviyorum.
Çünkü hiç oynamadım. Allah Allah, adamın dedi.
Kanki sen harbi çekiyor mu?
Evet.
Kanki bugün koysana bu videoyu.
İmkansız.
Niye?
Renderlama filan. O yandan.
Renderlama kaç saat sürüyor oğlum?
iki üç.
Seninki?
iki üç işte, bende iki üç.
Abi ya keşke hemen doğsa değil mi?
İnsan öyle diyesi geliyor ama film izlerken filan zaten o gidiyor. Zaman. Neyse. D- Ara sıra.
Film mi izliyorsun sen?
Öyle can sıkıntısına. Evet, Darts Pong. Gel bakayım.
Gel yavrum. <laughs> Büyük fail.
<laughs> Evet.
Yer. <laughs> Oha!
Pong'un amacı yarı sahadan baş...
Nasıl zıpladım?
Pong'un <laughs> Pong'un amacı yarı sahadan ileri gidemez.
Hadi lan şerefsiz.
Evet, Dart'ta genellikle bu mod oynanır. Böyle Pong falan. Oynanmak istediğinde. Pong'un amacı da bu. Circles. Bu topu her zaman herkes vurabilir. Şöyle bir kaleler.
Kanki bir tane top vardı.
Abicim toplara daha gelmedik. Anlatma.
Ne zaman geleceğiz? Part kaçta?
Part üçte filan.
Oha.
Abi ne yapayım, tanıtıyoruz. Bu yani kolay değil.
Kanki başka video tanıtacağız. Başka oyun tanıtacağız mı?
Bilmem. Duruma göre bakacağız.
İstersen, istersen Minecraft'ı tanıtalım.
Abicim lag var diyor. Aa çok garip lan. Top karanlıkta garip gözüküyordu uzaktan. Bu karanlık ve gerçekten karanlıkta hani birbirimizi görmemiz imkansız gibi bir şey.
Ben seni rahatlıkla görüyorum.
Ee, kalenin yanı, o zaman karşı kaleye git, karşı kaleye. Karşı kaleye git, karşı kaleye.
Nerede la? Karşı kaleyi görünmüyor mu ki?
İler İşte.
Ha gördüm.
Şimdi beni görebiliyor musun?
Evet.
Hayır, göremiyorsun. Yeme beni. Ben seni göremiyorum çünkü. Böyle kalenin üstüne de çıkabiliyoruz. <laughs> M L G.
<laughs> Bendim lan o Ömerci.
<laughs> Friends. Ee, birinci partta bahsettiğim Friends yeri. Burada bütün herkesin böyle bütün ünlüler falan herkesin burada ismi var. Benim ismim yok çünkü gerek duymadım. Ne gerek var arkadaşım?
Ronaldo yazıyor kanki.
Ne?
Ronaldo yazıyor.
Yazıyor kanka burada bütün herkesin ismi yazıyor işte. Bütün bütün Ball oynuyor.
Benimki yazmıyor.
Bütün Ball oynayanların ismi yazıyor. O zaman player'li bütün Ball işte bal, işte buraya Friends'e katılan herkesin.
Benimki yazmıyor. <laughs>
Mesela, mesela Dodo Bey, Türkçe bir isim gördüğünüz gibi. Ee, başka of, elimi çıtlattım. Makifu da Türkçe.
Kanki sende Dota iki var mı?
Abicim dediğin şeye bak, oyun oynuyoruz burada. Başka bir oyunu tanıtırken söylenmez böyle şeyler ya.
Niye?
Oğlum başka oyundan bahsediyorsun. Ben burada başka bir oyundan bahsediyorum. Allah Allah. Ondan olabilir mi?
Uuu, uçuyorum.
Friends'te böyle bir map. Burada en iyi şey göstermeyeceğim onu. Lantos. Ben bu topla yukarı çıkabilirim.
Ma.
Şu yukarı çıkabilirim. Şu yukarıda, şu frensin üstüne çıkabilirim. Bırak o zaman ve babanı izle.
Za.
Bıraksana oğlum, vallahi gelme bak. Speci atarım. Oğlum yapma. Bak ya.
Ya.
Tamam abi.
Abi. Ne şerefsizsin ya.
Kim şerefsiz acaba? Görüyoruz.
Sen.
Ee, bu, bunu sormayın daha ama.
Ya şu kapıyı açma diyorum ya.
Anlatmayacağım. O zaten ne hale versin. <laughs> Crazy Ball yap yaptım ve yukarıdayım.
Hadi lan. Za ben görmedim. Ha tabii bu topla yaparsın, gördüm onu. Emre seni şu an diskin diskimde sikiyorum.
Kime?
Seni. <laughs>
Ee, ne güzel. Bak.
Oha bu ne? Top değiş. Oha şerefsiz. Hadi kanki beni değiştir.
Evet, bundan bahset bahsedeceğim diğer bölümde.
Disk yap lan. Dur kanki bir de ben deneyeyim.
Ah, hayır. Hayır. Map değiştiririz arkadaşlar.
Ya abi bak isterim bak.
Portals. Portals. İşte. Bu topla ne yap bunlarla ne yapabilirsiniz? Hemen anlatıyorum. Bu top ışınlanabiliyor.
Portal Gun mesela. Minecraft modlu Minecraft oynadın mı la hiç?
Portal Gun gibi bir şey. Ama evet.
Kaç modlu?
seksen yedi.
Onu sikeyim.
Bir gün yaşadım, kapattım oyunu.
<laughs> Niye?
<gasps> Bilmem. <laughs> Canım istemedi oynamak, sonra bir de aklıma gelmedi. Böyle portalla ışınlanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben
Ve çalım atabilirsiniz.
mesela diyelim ki şey oldu. Oha, çok ciks hareket yaptım. Böyle mesela adam topa vurmuyor. Size mallık falan yapıyor. Hemen buradan şuraya geçip adamın besine hemen topa vurabilirsiniz falan. Güzel oluyor.
Sen. Kanki hadi topu neyle değiştiriyor?
Oğlum ben sana adminlik aldım zaten. Ad, zaten zaten artık video çekmiyorsun. O yandan aldım.
Çekmiyor mu benimle video?
Oğlum şu anda çekiyorum hani sen de çekmiyor. Gör, görmene de gerek yok diyorum.
Hayır hayır şey. Hmm. Kanki bir daha benimle video çekmeyeceğim mi?
Öyle bir şey dedim mi?
Öyle bir şey demedim mi?
Hayır.
Bir şey video dedin ama.
Yok. Zaten sen video çekmiyorsun. Görmene gerek yok dedim. Sen zaten topları şu anda vuruyorsun topları falan hani o yandan. Ee, bakalım kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, burada bir video. <laughs> Hemen bitirmem lazım hani gerçekten.
<laughs> Şey gibi söyledin la yirmi dakikayı. Ee, kimdi ya? Reklam yapmayalım arkadaşlar. Boşver.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün size mapleri tanıttım daha.
Reklam yaptık hep.
Daha bitmedi. Ee,
Dop var dop.
yapacak bir şey kalmadı hani. Ee, var aslında.
Dop var oğlum dop.
Portal Mars'da aynısı. Pong da zaten temin dediğim gibi yarı sahadan başka bir yere gidemiyoruz. Small'ın. Bakın gidemiyoruz. Burada vuruyoruz filan. Kaleciliğinizi ve burada topa vuruşluğunuzu ilerletebilirsiniz. Pong Snow gene aynısı. Pong Mars gene aynısı zaten bildiğiniz gibi. Klasik Pong, Klasik Pong Nights aynısı, sadece yarı sahaya geçemiyorsun kardeşim.
Vay geçemiyorum ben senin taraf.
Bir de gece hani başka hiçbir şey yok.
Ee, başka tabii hemen bitirmek için anlatıyorum. Small Mini. Bunu e, ona özel bir tane map var. Onunla oynayabiliyorsunuz. Yani küçük top var. Onunla oynuyorsunuz. Bunlar küçük top ile kendinizi geliştirmek is- isteyenler de oluyor ara sıra. Small da aynısı gördüğünüz gibi. Daha hızlısınız burada. Classic Mini de zaten aynısı. Classic Hall.
Gol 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 gol.
Evet. Classic Hall, ben ben bu map'i gerçekten çok seviyorum. Classic Hall map'ini. Görünüşü çok güzel geliyor. Etraf.
Aynen lan, çok güzelmiş. Ev evdeki gibi.
Aynen.
Bir tane Minecraft'ta bir map var. Hani böyle evlere falan gidiyor. Evleri derken yani şey böyle mutfağa gidiyorum. Böyle, e,
Tamam abi. Biliyorum, tamam.
ne?
Bilmiyorum, neyse artık. Oğlum tamam neyse. Hadi zaman yok. Ee, bu jungle map arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi jungle işte, ağaçlar var etrafımızda.
Oba ye.
To-
Şşt, kanki baksana bir. Bir bak. Dur değiştirme map'i, bir bak. Oba ye. Ye ye ye. Ye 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 ye. Ananı.
Bakın top dışarı <laughs> çıkmıyor. Sağlam yapmışlar.
<laughs> Ye ye ye. Ye ye ye.
Bakın top dışarı çıkmıyor artık.
Ha.
İleri
Bir tane map'te oluyordu, dışarıya çıkıyordu herhalde.
Yok öyle olmuyor. Yok öyle bir map yok. Ee, Classic Night. Classic diyorum. Jungle Night. Karanlık hali. <gasps> Sana öyle bir çalım attım ki ben bile gö- gözlerim kör oldu. Underwater en güzel map. Durmadan zıplayın.
Uzayda mıyız lan biz?
Evet top da şeyde. Aynen öyle. Mars'ta uçamadık, burada uçacağız.
<laughs>
Burada burada top böyle s- yavaş hızlı hızlı gidiyor falan bakın. Bu zaten fazla fazla yukarı gidemiyorsunuz zaten bu topla bakın.
Kanki bana bak.
Vurayım topa şuraya kadar.
Berkay.
Eh.
Berkay. Berkay.
Ne var?
Emre ne zamana kadar gelecek?
Bilmiyorum.
Çok
Oğlum çoktur.
<laughs> ben Emre'yi çok merak ediyorum.
Adam saat. İyi.
İyi evet. <laughs> Emre gelene kadar tek bir video çekeceğim.
Ben şimdi Hayır Emre'yle, hayır arkadaşlarım var oğlum benim. Mesela
Benim de ben
oğlum Emre'nin arkadaşı var, onunla çekeceğiz.
ben de niye çekmiyorum lan?
Canım istemiyor lan.
Ne güzel eğleniyoruz lan işte.
Oğlum sen videonun ortasında şey yapıyorsun ama bakar mısın? yirmi dört dakika olmuş lan. Ee, diğerlerini diğer videoda tanıtacağım arkadaşlar.
Aferin.
Toplar daha güzel tanıtılır diye düşünüyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oha golü gördün mü? Bilmiyorum ama.
Şşt, lan ben uçuyorum kanki.
Biliyorum uçuluyor. Böyle U F O gibi.
<laughs> Kanki U F O.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Te teşekkürler.
Abone olmayı, abone olmayı ve e, subscribe atmayı unutmayın. Aynısı zaten.
Ha ondan ondan.
Ondan ondan işte yapmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.